Devam et, ver gazını azıcık. Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoyla tekrardan birlikteyiz. Bu arada videoya başlamadan ve geçmeden önce beğeni ve yorumlarınızı yaparsanız, ab- abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi arkadaşlar, öğrencimle beraber araba kullanmaktan ziyade neyi öğreneceğiz? Kurtarmayı öğreneceğiz. Hocam bu ne demektir? Arkadaşlar bakın, araba kullanmak dediğiniz şey çok fazla hamle yapmanıza gerek kalmadan yapabileceğiniz bir eylem. Ama kurtarma işlemi arkadaşlar özellikle ellerinizle manevralarınızı güzel almanız gerekiyor. Ayak frenin üstünde. Evet, şimdi dikkatli ve detaylı bir şekilde izlemenizi istiyorum. Ayak frenin üstünde. Şimdi biz ileriden sağa gireceğiz. Sağa gireceğimiz zaman önce bir sinyalimizi veriyoruz. Yokuş aşağı iniyoruz. Ayak hafif frende. Sağ dediğim zaman elimiz nerede olacak? Önce hafif şöyle bir sol eğimimizi alıyoruz arkadaşlar. Biraz daha şöyle hafiften şöyle sol eğimi verdikten sonra şimdi sağa döneceğiz. Freni bir bırakalım. Şimdi direksiyonumuzu şöyle yaptıktan sonra bir beklemeni istiyorum. Ayşegül önce, şimdi çok da video izlememişsin. Önce bir anlatacağım. Hocam ne zaman dönmeye karar veriyoruz? Ne zaman döneceğim? Şimdi Ayşegül'cüm bak. Bizim aracımızın farıyla tehlikeyi ne yapacağız? Eşitleyeceğiz. Şöyle bir yap bakayım, tehlikemiz nerede şurada? Başını öne bir öne getir. Bak, kaldırım taşı.
Biraz daha ileride.
Evet, freni bir bırakalım be. Arkadaşlar şu noktada bekle.
Şu an eşit.
Gördün mü? Bak şimdi. Arkadaşlar dönüşe gelmeden önce tehlikeyle arabamızı eşitliyoruz. Tehlikemiz nerede kaldı Ayşegül? Yan tarafta kaldı. Şimdi bakın arkadaşlar, bazı, bazen bazı videolarda şöyle izleyip geliyorsunuz. Aynamızı kurtardıktan sonra mı hocam? Aynayı geçirdikten sonra mı? Ya da aynayı eşitleyince mi? Şimdi Ayşegül'cüm, eğer ki aynamızı eşit arkadaşlar aynamızı eşitleyip çıkarsak ne olacak? Freni bırakalım bir. Bakın gidelim biraz daha. Evet ve bekle, bak bekle. Aynayı tehlikeyle eşitlersek ne yaptık? Aracımızın çeyreği dışarıda değil mi? Arkadaşlar bakın, şuradan gelen arabanın önüne biz ara, aracımızın çeyreğini koymuş olduk. Peki biz buradan dönerken nasıl döneceğiz? Ayşegül iyi dinle. Eğer ki aynayla eşitleyip dönersek genişten alacağız. Bu sefer ne olacak? Karşıdan gelen adamla kafa kafaya gireriz. O yüzden başa sarıyorum. Filmi başa sardığımızı düşünün. Orta aynayı kontrol et. Hadi biraz geri çıkıyoruz. Nereye kadar hocam? Bizim aracımızla gel bakalım bir kaldırımı sıkıntıyı eşitleyene kadar. Biraz daha gelebilirsin ve tamam, bu kadar.
Demek ki dönüş açımızda ne yapacakmışız? Aracımızın farını eşitleyene kadar geleceğiz. Sonra ikinci formül el on ikide olacak. Hocam bunun önemi ne demek? Şimdi bak dokuzdan yaparsak arkadaşlar bir kıralım. Bakın kucaklayarak geleceğiz. Kol kasınız gelecek bir. İkincisi geniş alacaksınız. Ee, olmayacak. O yüzden de sinyal verelim sağa. Elimiz on ikide arkadaşlar. Sağ demek dar dönmek. Yani el on ikide manevrayı dar alacağız. Şimdi freni hafif şöyle solumuza bakıyoruz. Freni hafif bırakırken ellerimize dikkat ediyoruz. Frenimizi bırakalım. Evet ve şimdi kırmaya başlıyoruz. Kır Ayşegül. Al öbür elini de alıyoruz. Freni bırakıyoruz ve şu noktada ve tutuyoruz. Ver gazını bir. Bitti. Yetti arkadaşlar. Ver gazını bir. Bak böyle fark ettin mi?
Evet.
Aç elini şimdi. Hemen bırakıyoruz. Dönerken tek hamlede dönmeye çalışıyoruz. Devam ediyoruz tekrar. Devam edelim. Yandan geçen arabaların rengini hissedin arkadaşlar. Devamlı aynaya bakarak gidemeyiz. Yürü bakalım bir. Ayşegül'cüğüm şimdi biz motosikletin yanından geçiyoruz. Gaz istiyor. Geçerken, yanından geçerken arkadaşlar bakın çok fazla dışarı almıyoruz. Fark ettin mi tehlikeyi? Çok dışarı alsaydın arkadan gelen adamın, evet bak aynen öyle.
Önüne geçerdim.
Şimdi sizde şöyle bir şey var. Yürüyoruz. Buradan geçerken arkadaşlar arabanın üstüne gideceğinizi hissediyorsunuz. Haklısınız. Çok yakın gözüküyor ve kaçmak istiyorsunuz. Şimdi gaz vermeyelim be. Gel şurada. Hafiften şöyle bir duralım be. Ayak frende. Bekle. Şimdi Ayşegül, öylesine karampole gitmeni istemiyorum. Şimdi bak önümüzde bir tane araba var mı? Adam hatta yolumuzun ortasında durmuş.
Evet.
Şimdi bak bunun yanından geçmek için, bunun yanından geçmek için sen sağ elini kullanırsan otomatikmen bundan kaçacaksın. Yani çok atacaksın.
Hmm.
Herhangi bir şeyin yanından geçerken elimiz bu şekilde arkadaşlar. dokuz çeyrek modelinde tutuyoruz düz giderken. Ne yapacağız? Freni bırakalım. Ayşegül devam edelim. Arkadaşlar şu sol eli çekerken sağda kaydırıyoruz ve bu kadar. Gördün mü hayatım? Bak böyle ve geçiyoruz arkadaşlar yanından bakın ve sonra tekrardan bunu yuvaya aynı şekilde elimizi koyduk. Fark ettin mi?
Evet hocam.
Hafif sağ istiyorsa da yine sağ ile çekiyoruz arkadaşlar. Peki dönme varsa döneceğiz şimdi. Sağ sinyal, elimizi nereden alıyoruz? on ikiden. Evet. Hadi bakalım el on iki. Çok da hızlanmıyoruz. Şimdi elimizi kırarken Ayşegül bu, burada bitti artık. Bunu devreye koyacağız. Şu parmaklarını kaldıracaksın. Hadi bakalım kaldır bir parmaklarını yukarı. Hep önüne bak. Şuraya bakacaksın. Evet ve bitti. Oynatmıyoruz. Gördün mü? Ve şimdi bırak avucunun içinde.
Video izleyip gelseydin işte çok daha işte heh, izlemeyince mesela önce bir mantığını,
Evet hocam, izleyemedim, o kadar söyledim. O videoların çok faydası oluyor ama.
tabii şimdi eşin öğrenmiş bak onlardan gördün mü?
Aynen.
Yani insanlar devam edelim arkadaşlar, bakın yeni öğrenen bir insan ver gazını e, videolarla şöyle ana mantığını kurmaya çalışır. Gaz vermiyoruz ve bakın benim anlattıklarım tam böyle nokta atışı, dediğimi yapmaya çalışın. Şimdi düz gidiyoruz. Bak mesela herhangi bir şeyin yanından geçeceksek arkadaşlar devam edelim. Düz gidiyoruz. Böyle bir yerden giderken hafif eğiminiz varsa bakın eliniz ne aşağıda ne yukarıda olur. Ve çekme işlemi. Sağ eğim varsa sağ elimizle çekeriz. Sol eğimimiz varsa sol elimizle çekeriz. İtmeyiz arkadaşlar. Yürüyoruz. Mesela şimdi önümüze bakıyoruz. Şimdi hafif bir sola eğimimizin olduğunu gördük değil mi hayatım?
Evet.
Arkadaşlar bunu böyle hafiften bakın böyle kaçma kaçma. Bak yürüyoruz. Yine çek gazdan, ayak frende, hızlıyız. Evet yürüyoruz. Şimdi bir taraftan böyle yoğun trafikte gözlerimizi çalıştırırken gözlerimizle de ellerimize düzgün hakim olacağız. Ellerimize ne yapacağız? Söz geçireceğiz. Hafif sağ eğim varsa bak itekleme ama çek.
Sağ. Çekeceğim.
Evet sağ elimizle bol bırakmıyoruz sağ elimizi, ayak frende. Arkadaşlar çekme işlemlerinde elleriniz böyle kaymasın. Böyle hafiften güç vererek çekeceğiz. Şimdi ayak frende şöyle bir yolda giderken bakın buralarda anlatamayız bazı noktaları. Yani burada diyemeyiz ki bunu bu kadar kıracaksın, şu kadar kıracaksın diyemeyiz. Gözlerinizle tamamen ne yapacaksınız? El refleksinizi geliştireceksiniz. Bak hafif sağ eğim, fark ettin mi?
Sağa çekeceğiz.
Aha bu kadar işte. Freni bırakalım. Güzel oldu değil mi?
Evet.
Bak böyle. Yuvadan ne yapmıyoruz arkadaşlar? Çıkışımızı yapmıyoruz. Şimdi biraz sonra dönmeleri göstereceğim yine. Ve benim için bir öğrencim, devam edelim. Dönmelerini öğrendiği zaman olayı bitirmiştir. Yani arabayı öğrenmiş durumdadır. Ayağımız bak itekleme hayatım. İteklemek yok. Ayak frende. Arkadaşlar bakın herhangi bir yayadan falan karşıdan böyle geldiği zaman korkuyorsunuz ve kaçmak istiyorsunuz. Bakın dediğimi yapın. Eğer ki böyle çekme işlemini yaparsanız kaçmazsınız. Geçersiniz. Korkuyorsun değil mi vuracağım diye?
Evet.
Ve acayip çekiyor. Bak bak.
Ama sizin söylediğinizi yapınca da o korkunun yersiz olduğunu anlıyorum.
Evet değil mi?
Evet.
Yani evet dediğimi yaptığın zaman diyeceksin ki evet, freni bırakıyoruz.
O evet gereksiz bir korkuymuş diyorum.
Dediğimi yapın. Bak böyle ufaktan çekme reflekslerinizi arkadaşlar doğru hamleyle geliştirin. İniyoruz böyle tatlı tatlı iniyoruz. Ayağımız kesinlikle frenin üstünde. Frenle tatlı geçiniyoruz. Ne çok fazla yapacağız. Böyle tatlı tatlı iniyoruz. Yine ayak frende. Bak böyle ufaktan yön veriyoruz. Oynatmıyoruz bile bunu. Evet bak çok da kırma. Şimdi mesela duran arabaların üstüne gitmiyoruz. Çok bıraktık.
Ayak frende. Bir de gelen arabalara bakma. Şimdi büyük ihtimal bak bak gelen arabaya bakıyor.
Evet.
Ayak frende. <laughs> Bak kaçmandan belli.
<laughs> Nasıl hissediyorsunuz hemen ya?
Arkadaşlar gelen arabaya bakılmaz. Gelen arabası yaklaştıkça sizin üstünüze çıkacak gibi hissedersiniz ve kaçmak istersiniz.
Geliyormuş gibi oluyor. Aynen öyle oluyor hocam.
Peki hocam nereye bakacağım? Arabaya bakıp hemen önünüzdeki yere bakacaksınız. Yani gözünüzü asfalttan almayacaksınız. Bak asfalta bakıyoruz. Asfaltın eğimine göre ellerimize milim milim tabii ki.
Milim milim. Evet, o çok önemli.
Heh, bak arabaya bakarsın, önüne bakarsın. Arabaya bir daha bakılmaz. Bak böyle yürüyoruz. Odak noktanızı bilin arkadaşlar. Hep yanlış yere odaklanıyorsunuz. Ayağımız nerede? Frenin üstünde. Bak tekrardan ayak frende. Gelen arabaya bakmıyoruz. Yere baktığımız zaman gördün mü hayatım yolun eğimini?
Evet hocam.
Evet, ona göre de elimizi milimlik hareketler.
Milimlik hareketler yapıyoruz.
Ayak yine frende. Abla geçiyor. Ablaların da ayaklarına ve dizlerine bakıyorsunuz arkadaşlar. Ayak frende. Herhangi bir yayayı karşıdan gördüğümüz zaman yayaya uzaksak ayaklarına bakılır. Yayaya yaklaştıkça dizlerine bakılır. Peki hocam bunun önemi ne? Karşıya gideceğiz.
Tamam.
Gelen arabaların arka, şey, yürüyen yayanın hızına göre sen hızını ayarlarsın. Bir arabanın ayaklarına bakılır. Hocam arabanın ayakları nere? Tekerleri. İnsanlar böyle bakın mesela tekerini gördünüz mü arkadaşlar? Arabanın hızını hissedersiniz ve sen de ona göre kendi gardını alırsın. Her zaman için gelen yayanın, gelen bir arabanın tekerine bakın. Mesela bak ablaların görüyor musun hayatım? Bak ayaklarına.
Evet, ayaklarını.
Şimdi mesela bunlar nasıl gidiyor? Ağır gidiyor. Sen bunlar ağır giderken uçabilir misin?
Uçamaz.
Uçamazsın. Psikoteknik ders arkadaşlar işte psikolojiyle beraber dizlerine tabii.
Yaklaşınca dizlerine.
Bir şeye yaklaştıkça arkadaşlar mesela arabaya uzaksanız tekerine, arabaya yaklaştıkça farına bakılır arkadaşlar. Yaklaştıkça gözünüz nereye olur? Bir üst kademeye. Şimdi ışığımız yine yanmaya başlayınca karşıya yürüyoruz, yürüyoruz şimdi. Bak tekerine bak. Gördün mü hayatım? Ve ver gazını şimdi. Ayak nerede? Frende. Yokuş aşağı ve hızlıyız. Çekiyoruz. Freni bırakıyoruz. Bak çekme. Kaçma değil. Ayak frende. Bakın arkadaşlar bunu öğrenmek zorundasınız. Ellerinizle güzel geçinmek zorundasınız. Savaşıyorsunuz direksiyonla. Bak böyle yumuşaktan yumuşaktan. Güzel oldu. Devam ediyoruz sakince. Ne kadar güzel oldu. Yürüyoruz. Hep yere bakacaksınız. Ne çok uzağa ne çok yakın, orta. Çekiyoruz gazdan. Yine bak böyle algılıyoruz. Bak bunları. Önümüzle ve tekrardan şu çekme işlemini lütfen arkadaşlar çok değil ama. Bak ayak frende tümsek var. Çok değil. Direksiyon dediğin devam edelim. Bu çok oynamaz arkadaşlar. Bak ayak frende kardeşin bisikletin tekerine. Bu tekeri bitirdik, bıraktık artık öne devam et. Yürüyoruz, hep önüne bak. Asfalta bakın. Gelen arabalara bakılmaz.
Bakınca korkuyorsun değil mi?
Korkuyorum. Arabalar üstüme geliyormuş gibi oluyor.
Tabii. Aynen öyle. O yüzden göz hafızamız, bilinçaltımız, algılarımız, duygularımız devredeyken ve doğru bakmayı bileceğiz arkadaşlar. Bak şimdi hafif sağ eğimi gördünüz mü? Yürüyelim bakalım. Bak böyle.
Sağa çekiyoruz.
Aynen öyle. Çekme. Mesela şu elin biraz aşağıdaysa şöyle kaydır. Yok şöyle. Evet, çok değil ama. Narinden, kibar kibar bu direksiyon dediğiniz şey çalsın, kimseyi duyma. Direksiyon dediğiniz şey arkadaşlar çok fazla çevrilecek bir şey değil. Evet, gel aşağı inelim biz. Hafiften, böyle narinden güzel oluyor değil mi?
Evet.
Şimdi bak, ayağımız nerede olacak? Frenin üstünde.
Frende.
Hızlıyız. Yokuş aşağı. İndir bu eline. Sağ elimizi de bu arada bak götürme bunu. Hmm, bak bir şey daha anlatacağım. Devam edelim. Şimdi sağda bir durmanı istiyorum. Sağ bir sinyal verelim. Daha durmuyoruz ama şöyle yolumuzu ve şöyle sağ aynamıza bir baktık. Hemen önümüze dönüyoruz. Ayak frende ve daha yavaş tatlıca duracağız. Şimdi beni iyi dinle. Önüne bak, bana hiç bakma.
Tamam.
Şimdi diyelim bak mesela biraz hafiflemesine derinliğimiz varsa sinyali söndürelim ya da sola sinyal ver, önemli değil. Beni iyi dinle. Diyelim bak eller böyle olacak. Şimdi şöyle yap bakayım elini bir. Şurayı dayayacağız. Bakın arkadaşlar direksiyonda orası sağı boş versen şimdi. Şurayı önce bir daya. Sonra dokunun parmaklarınızı. Bak böyle şu elimizin.
Beni tutan şu içi olacak.
Heh, aynen.
Değil mi? Şuralar dokunacağım.
Evet. Dokunacağız, tamam mı hayatım? <clears throat> Ve şöyle yapacağız bak böyle. Ve bu elimizin yüzünü göreceğiz arkadaşlar. Elin yüzü görülür direksiyonda. Ve dışa dışa açarsanız parmaklarınızla sıkarsınız. Şimdi diyelim biraz sola derinlemesine çekmemiz varsa ne yapacağız? Oynatma. Şunu çekerken bak. Şimdi hiç oynatma. Sen solu çek bak. Solu çek. Bak bu gitmeyecek işte. Ayşegül'cüğüm bak. En büyük yaptığınız hata arkadaşlar, onu çekerken siz bunu götürürseniz istem dışı itekleyeceksin. Peki hocam ne yapacağız? Solu çek Ayşegül. Bak çek solu, çek solu. Bak bu kayacak işte. Çek, çek solu.
Hmm.
Solu çek aşağıya. Bak bu işte arkadaşlar. Tekrar kaydır, yuvayı alalım. Normale bindir bak böyle. Şimdi diyelim bekle. Şimdi şunun yanından geçeceğiz. Evet, gördün mü? Peki hocam direksiyonu sıkma diyorlar, nasıl oluyor? İşte yaptığınız arkadaşlar tutalım. Onu çekerken bunu böyle kaydırmadığınız için otomatikmen sıkıyorsunuz.
Sert yapıyoruz hem de hocam.
Evet, tamam mı? Hadi şimdi normal tutuyoruz. Evet, indir şimdi sol elini. Solu çek aşağıya. Bak çektiğin kadar. Çek biraz. Çektiğiniz kadar arkadaşlar, bu kadar. Hani birini fazla, birini az çekip birini fazla indirmiyoruz. Sonrasında hadi götür normale. Bak böyle. Tekrardan aynı yuvaya koyuyoruz. Anladınız mı arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Ellerinizin şekli çok önemli. Hadi şimdi sola sinyal veriyoruz. Bak dediğim gibi yapacağız. Hadi freni bir bırakalım. Bak böyle. Gördün mü hayatım? yetmiş mi? Oynatmıyoruz. Kırma artık. Yanından, yanından geçecek kadar.
Yetiyor bana.
Ve tekrar gördün değil mi?
Devam et. Şimdi hocam bu neyi veriyor? Yumuşaklığı veriyor. Arkadaşlar arabayı yüklenmiyoruz. Tümsek var, ayak frende. Sert kullanıyorsunuz. Ayak frende. Yani böyle direksiyon çok sıkmayalım. Evet, yürüyoruz. Bak sakince. Ayşegül beraber yapacağız. Ayak frende. Şimdi bakın şöyle mesela tekrar bak sola doğru. Bu kadar hayatım. İndirdiğimiz kadar bunu kaydırıyoruz. Fazlası yok arkadaşlar ve bitti. Bak çok çekersek yanımızda araba var. Biz bunun yanından geçecek kadar. Yerleşti mi?
Evet hocam.
Heh, devam ediyoruz.
O bende çok eksikti ama.
Bu genelde hepinizde eksik. Elleriniz arkadaşlar araba kullanacağım derdiyle devam edelim. Ee, hangi hamleyi yapacağınızı fark edemiyorsunuz. Ver gazını. El refleksleriniz zayıf. Gözlerinizle ellerinizin orantısını iyi, yani burada başarmanız gerekiyor. Şimdi mesela tekrar sağdan bak böyle işte. Ne yapmadık? Direksiyonla savaşmadık, iteklemedik. Azıcık çekiyoruz. Çekme işlemi. Çok da değil. Evet bak böyle. Bu arada arkadaşlar videonun altına yorumlarınızı yapın, beğenilerinizi yapın ki çok daha fazla kişiye erişim sağlayalım inşallah. Evet yüklenmiyoruz. Şimdi gazdan bak ne kadar güzel, gördün mü? Korkmazsınız. Çekelim gazdan, ayak frende. Bak böyle bir taraftan bir tarafa fazlalık vermezsiniz. Dediğimi yapın. Bak yüklenmiyoruz. Çok güzel oldu. Karşıdan da geliyor araba ama hiç umurumuzda değil. Ve tekrardan ne yaptık arkadaşlar? Böyle kaydıra kaydıra hafiften direksiyonumuzu eğdik. Şimdi sağdan giriyoruz. Sağ gördüğümüz zaman el on ikide. Derinlik varsa arkadaşlar dönüşlerde kesinlikle eliniz on ikide. Ve tatlıca böyle kırıyoruz. Yürü, durdurma kendini. Bunu da hiç oynatmıyoruz. Burada yetti. Açarken de ağır ve şurada tutuyoruz. Tamam. Sonra tutunca oynatma Ayşegül. O elini aşağı tatlıca bir kaydır artık. İndirin işte böyle. Devam ediyoruz.
Düz mü gideceğiz?
Evet düz gideceğiz. Yüklenmiyoruz. Ellerinizi kullanmasını bilin. Daha yavaş. Şimdi buralarda derdimiz sadece gitmek, gitmek, gitmek olursa arkadaşlar bakın gidersiniz.
Evet.
Ama muhakkak sıkıntı yaşarsınız ve sonrasında kendinize korku ve panik depolarsınız. Korku ve panik e, arkadaşlar, korkuyu ve paniği nasıl yeneriz hocam?
Sizinle.
Arkadaşlar aslında şöyle, korku ve panik yenilmiyor önce. Yönetiliyor. Korkarak yol alıyoruz arkadaşlar. İnsan korkmaz mı? Siyah araba, beyaz araba, şurada onlarca, yüzlerce arabayla karşılaşıyorsunuz. Korku ve paniğimizi yöneterek onu yok etmesini öğreniyoruz. Psikolojik açıdan korkuyu hemen yenemezsiniz. Böyle bir şey imkansızdır. İnsan bilmediğinden korkar.
Öğrenmediğinden korkar. Devam edelim. Evet ve yapamadığından korkar. İniyoruz. Öğrenirken, yaparken arkadaşlar korkarak öğreneceğiz ve korku ve paniğimizi yeneceğiz. Ayak frende, ellerimiz böyle narin. Aynaya bakmıyoruz. Yandan geçen arabaların iniyoruz aşağıya. Rengini hissediyoruz arkadaşlar. Neden hocam? Farkındalığımız gelişecek. Ayak frende tatlı tatlı iniyoruz. Bak böyle gel. Şimdi azıcık çekiyoruz. Dönmeler büyük ihtimal bu videoya sığmayacak arkadaşlar. Süremiz e, bayağı geçti. Onun için de ayrı bir video çekeceğim. Tatlıca iniyoruz. Evet böyle sıkılmayın diye e, videolarımı çok uzun süre yapmak istemiyorum. İniyoruz böyle. Evet daha yavaş hızımızı kesiyoruz. Bak çekme. Bugün ne öğrendik bu videoda? Çekmenin önemini öğrendik. Ayak nerede? Frende. Ne güzel. Burada işte süzerek inme, tatlıca, korkmuyoruz. Hemen şöyle bir sağ aynamıza bakıyoruz. Evet baktık ve hemen önümüze dönüyoruz. Yerleştim eller.
Yerleşti.
Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. İnşallah devam ediyoruz. Videoyu böyle izlediğinizde anlamadıysanız dönüp tekrar izleyin. Ne demek istediğimi, ana mantığını kurun. Hocanızın ya da eşinizin yanına geçtiğiniz zaman bunları uygulamaya çalışın. Çok faydasını göreceksiniz. Bak hep çekiyoruz arkadaşlar. Yani direksiyonla savaşmadan çekme işlemiyle sağ ve sol manevralarımızı yumuşak yumuşak alıyoruz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Başka bir anlatımda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.